Giresun'da maç başlıyor. İlk atak Giresunspor'dan Abbo'ya doğru pas. Ceza alanı içi kalabalık. Kale sahasına Fatih dönen top Özgür. İkinci hamle Mustafa Keçeli. İşte az önce penaltı bekledi Giresunsporlu oyuncular. Pas Arif'ten sol kanat. Etkili gelebilir Giresunspor. Ceza alanı orta Fevzi'ye doğru Furkan sekti. İkinci hamle İsmail sektiriyor. Top dışarıda, korner. Onur Cenik ve Özgür de geldiler. Rıdvan'ın ortası yine Özgür'e doğru. Vedat Muriç ve gol! Ama ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Emre Atasoy topu Denizlispor'un kullanacağını işaret etti. Maçın hakemi ağlara giden topun gol olarak değer kazanmadığını işaret ediyor. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Rakibini ittiğini işaret ediyor. Onur Demir yükseldi. Anvar El Mübarek indirdi. Leozinho derinlemesine Leandrinho. Gol pozisyonu Leandrinho ve gol! Denizlispor 1-0 öne geçiyor. 19. dakika. Leandrinho topu ağlara gönderdi. İşte gol Leandrinho. Leandrinho'nun attığı gol. Şimdi Fevzi derinlemesine pas. Rıdvan vuruşunu yaptı, İsmail iki hamle. 22 dakika Giresunspor eşitliği bulabilirdi. Rıdvan'ın vuruşundan sonuç gelmedi. Furkan uzun mesafeli. Leandrinho kontrol etti. Leandrinho penaltı beklentisi gözler maçın hakeminde. Leandrinho Özgür'le bu mücadele. Onur Demir uzun mesafeli gönderdi. Fevzi'ye doğru Vedat çıktı. Şimdi Fatih gelişine vurdu. Top direkten döndü. İsmail'in müdahalesi de var. Fatih'in vuruşundan sonuç alamadı Giresunspor. İşte az önce Giresunspor'un direkten dönen topu. Fatih'in vuruşu. İsmail'in kritik müdahalesi var. Leandrinho. Fatih'in müdahalesi yerinde Rıdvan. Şimdi pas Serve Çami'ye. İyi pas. Serve Çami ceza alanına baktı. Herve Çami Furkan karşısında orta geldi. Gözler maçın hakeminde. Vedat Muriç maçın hakemine döndü. Oyun devam ediyor. İşte bu pozisyon penaltı bekledi Giresunsporlu oyuncular. Oyun devam etti.
Onur Demir uzun mesafeli gönderdi. Vedat aşırttı. Apo ceza alanı sağ çapraz ortaya çevirdi. Şimdi Valdison bir kontrol vuruş, yerdeyken müdahale Furkan'dan. İşte pozisyon. Furkan yerdeyken Valdison ona çarptırdı topu diyebiliriz. Özgür. Özgür'ün ortası. Fevzi indirdi. Vedat sekti. Gol pozisyonu. Şimdi vuruş toparlarda Valdison. Giresunspor eşitliği buluyor. 66. dakika. Valdison. İşte bu orta. Özgür. Fevzi indirdi. Valdison kontrol, sağ ayak vuruş. Vedat'ın da bu golde katkısı çok büyük. Valdison ceza alanı döndü. Sağ ayak Valdison gol pozisyonu, top dışarıda. Valdison. Alaaddin. Berkan. Şimdi pas Serve Çami. Bir çalım. Herve Çami ceza alanı. Vedat Muriç duvar pası. Herve Çami ortaya çevirdi. İkinci gol geldi. Valdison. Giresunspor öne geçiyor. Maçta 75. dakika. Hazırlanışı itibariyle güzel bir gol. Herve Çami, Vedat Muriç. Bu pas ortaya çevrilen top, topun ağlara gidişi. Herve Çami şık bir çalım denemesi. Şimdi Valdison ceza alanında. Valdison ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Abbo istediğini yapamıyor. Top dışarıda. Cihan. Leozinho pas savunma arkasına etkili geliyor Denizlispor. Leandrinho ve gol! Leandrinho topu ağlara gönderdi. Denizlispor eşitliği buldu. 2-2. 4 gol var karşılaşmada. Skor 2-2. Leandrinho. İşte Leozinho bu pas. Ardından Leandrinho ceza alanı. Bu vuruş topun ağlara gidişi. Maçın sonucu Giresunspor 2, Denizlispor 2. 4 gol var, 2-2'lik eşitlik var değerli seyirciler.